Ne oldu Muhammed?
Baba bilmiyorum.
Aa.
Glitchlendi.
Oo!
Hackerladılar Semi'yi.
Semih hackerlandı.
Evet.
Ele geçirdiler Semih. Oo, ne oldu Muhammed? O iş.
Dans partisi.
Aa, ne blok, şu bloklara bak Muhammed.
Harbi bu ne?
Nasıl kırılacak bunu, kıramam ki ben. Olamaz. Günlerdir uğraşıyorum ama base'im bomboş. Dandik dündük bir tane kazma var elimde. Kazıyorum kazıyorum. Bir türlü güzel bir tane brainrot çıkartamıyorum. Keşke Muhammed burada olsaydı da bana yardımcı olabilirdi. Ama nerede bilmiyorum. Muhammed keşke gelse.
Baba ben taktikleri biliyorum.
Ah Muhammed.
<laughs> Buradayım baba.
Ah Muhammed buradaymış. Muhammed bilmiyorum, baksana uğraşıyorum uğraşıyorum benzime bir şeyler yapamadım hala. Boş. Bir tane güzel brainrot çıkartamadım. Sen taktikleri biliyormuşsun, bana söylesene.
Baba ilk önce günlük spinimizi çevirmemiz lazım. Yoksa kazanamayız.
Aa nereden? Hemen bana gösterir misin?
Baba gel bak, burada daily spin var. Yani günlük spin.
Aa dur bakayım, günlük spinimizi hemen çevirelim arkadaşlar. Bir tane çevirme hakkımız varmış. Muhammed inşallah güzel. Aa para geldi Muhammed.
25K geldi. Yeni kazma alacağız şimdi.
Gidelim hemen bir tane kazma alalım. Bendeki kazma dandik değil mi?
Evet baba. Benimki en dandiği. Şimdi 15 binlik elması alacak.
15 binlik elması alabiliyor muyuz?
Evet alabiliyorsun.
Ha 25 binmiş, doğru mu? 25 binim var. Evet elmas kazmam oldu sayende bak. Ne güzel değil mi? Ur, ur.
Evet baba.
<laughs> Şimdi bana gösterir misin hangiler değerli, hangileri bulabiliriz?
Baba ilk önce şunlardan başlamayacağız. İlk önce bu sarıları kırmaya çalış.
Sarıları kıralım bakalım, kırdı. Oo tek attım ya.
Evet baba, çünkü bunlar güçsüz. Daha güçlerine geçeceğiz.
Muhammed dandik bir şey mi çıktı, ne çıktı bilmiyorum ki. Bu iyi mi? Nasıl bir şey?
Baba şimdi gel benimle.
6 veriyor.
Mavileri kır. Mavileri kır. Mavileri kır.
Kıralım bakalım. O 2 zor kırılıyor bunlar.
Evet baba, onlar zor kırılıyor.
Aa Muhammed 108'lik çıktı.
108'lik mi çıktı? Al baba, tabii al.
Alayım mı bunu? Arkadaşlar Orangutini Ananasini çıktı. Ben bunu aldım. Götürüyor, geliyor ya bu. Aa bana tekme attı.
İşte sana tekme atabiliyor bu.
Neyse yakına geldi hiç olmazsa. <laughs> Gelsene gel. <laughs> Ya bu Semih beni niye rahat bırakmıyor Muhammed?
Baba gel, istersen sana yardım edeyim.
Dur Semih yok burada. Semih bunları kırarken karışmıyor. Alıp götürürken kovalıyor.
Evet, alıp götürürken kovalıyor.
Muhammed şu bak, burada beyaz bir tane görünmeyen var. Hava bloku. Bunu kırabilir miyiz? Çok zor kırılıyor bu.
Baba niye zor kırılıyor?
Bayağı zor kırılıyor bu hava bloku.
Ne çıkacak ama içinden?
Bilmiyorum, merak ediyorum. Ben de merak ediyorum. Acaba ne çıkacak? Merak ediyorum. Çok güzel bir şey çıkabilir herhalde.
Tamam.
Avocadini Gufo.
Aa 200'lük çıktı Muhammed, alayım mı bunu?
Baba al, o efsanevi falan.
Aldım. Geliyorum. Geliyor geliyor. Semih geliyor. Muhammed kaç kaç. Aa geri döndü. <laughs> Birine vurdu, başka birine vurdu.
Baba sevi... <laughs>
Aldım Muhammed bunu. Tamam bunu da aldım, buraya hemen yerleştirelim.
Baba
Buradan paraları toplayalım. Daha güzel bir kazma alırız kendimize. Ama az geliyor şu an.
ben de bir tane, evet.
Bak burada bir tane mor var. Moru kırayım bakayım ne çıkacak. Evet. Epic bloğu kırıyorum Muhammed. Ne çıkar sence?
Bence dandik bir şey çıkacak ama.
Ama bu bayağı yakın, bu Semih'e yakın. Bu Semih bizi yakalar ki ya.
Evet.
Ballerina cappuccina.
Oo, 320'lik ben bunu kaptım. Geldi geliyor. Semih geliyor. Aman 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 aman. Geliyor Muhammed, yakalayacak bu beni. İmdat!
Baba yakalamasın.
İmdat! Ya, ah, oh, çok kötü vurdu. <laughs> Neyse.
Ne yaptım baba?
Allah'tan yakına getirdim. Hadi gel yakala da göreyim beni. Gel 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 Semih gel gel gel. Ya böyle alırlar işte. Bunun da yerine hemen yerleştirelim Muhammed. Muhammed dehşet param oldu. Ben gidiyorum çok güzel kazma alacağım kendime.
Baba en iyisini almayı dene. En iyisi.
En iyisinin de kaç para ki o?
Bilmiyorum ki. <laughs>
600 diyor, alabiliyorum, alayım mı?
600.
Efsanevi.
Al baba al.
Aldım vallahi aldım, baksana. Ohoho!
Uhu, baba o ne?
Kazmaya bakın arkadaşlar. Süper kazmam oldu. Hem de neydi bunun adı? Şeyli neydi?
Radyoaktif.
Radyoaktif bir tane kazma aldım.
Alamadım.
Niye alamadın?
Son anda beni yakaladı.
Oha, mistik 1360'lık çıktı Muhammed bundan, hava bloğundan.
Baba onu al.
Aldım da bu beni bırakmaz ki.
Ama dur ben sana yardım ederim.
Allah geliyor. Ah!
Beni takip et, beni takip et.
Ama
Baba al onu.
alacağım da şey bırakmıyor beni.
Beni takip et, beni takip et.
Seni takip.
Beni takip et.
<laughs> Öyle mi yapıyorsun? Tamam Muhammed yap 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 geliyor.
Baba baba.
Muhammed yap geliyor, Muhammed geldi.
<laughs> Ya baba.
Ah gitti. 100 metre uçurdu.
Baba dur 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 dur. Baba gidiyor.
Neyse aldım.
Gitti gitti gitti.
Aldım aldım. Aa kayboldu.
Kayboldu çünkü süresi var.
Süresi mi var onun?
Evet.
Ama o kadar uzaktan onu nasıl götürebileceğiz ki?
İşte baba bu kısmı zor, anlıyor musun?
O iş.
Dans partisi.
Aa ne blok, şu bloklara bak Muhammed.
Harbi bu ne?
Nasıl kırılacak bunu, kıramam ki ben.
Baba dur ben kıralım.
5000'lik.
Melek diyor.
2 tane var, 2 tane.
Dur bir tanesini ben bir tanesini sen al. Baba kırıyorum bunu.
Tamam kır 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 bakalım ne çıkacak. Fena bir şey çıkacak buradan.
Hadi bakalım. İnşallah güzel bir şey çıkar.
Bak şurada bir tane soru işareti var. Disco toplu. Orada da güzel bir şeyler var.
Alıyorum işte onları.
Neyse önce şu büyüklerini bir alalım bakalım neler çıkacak, hadi bakalım.
Baba seninkini de...
Aa!
Baba dur bekle.
Aa! Oha 9000'lik Muhammed ben gidiyorum.
Baba bekle.
Muhammed ben gidiyorum. Aldım bunu, gideyim o dans ederken bunu götüreyim. Bak gelmiyor dans ederken.
<laughs>
9000'lik aldım. Allah 9000'lik.
Ben de 4000'lik buldum baba.
<laughs> 9000'lik çıktı. Neyse parayı bulduk Muhammed.
Baba o ne?
Ana! Mistik blok çıktı Muhammed.
Mistik blok mu?
Muhammed bak şu adam bana dalabilir, dikkat et.
Yok o Efe ya.
O Efe. Ha Efe'ymiş bu.
Ben de geldim.
Tamam hadi bakayım ne çıkıyor.
Oha.
Oha 6000 gidiyorum Muhammed ben.
Baba ikimiz sıkıştı.
Muhammed seni niye aldım ben, bıraksana.
Kim alırsa kim alırsa.
Ya Muhammed bırak bana ya.
Baba hadi gidelim.
<laughs> Muhammed bırakır mısın? Bana sıkıydı.
Tamam tamam tamam.
Al, gidemiyorum, kaldım burada.
Baba çık çık çık.
Allah dur.
Hemen al hemen al.
Heh tamam. Gidiyorum. <laughs> Efe de yardımcı oldu bana. Sağ olasın Efe.
Evet.
Efe de... Aa orada bir tane daha var. Kırsanıza siyah blok.
Nerede?
Orada orada aynı yerde.
Dur bak Sami geliyordu.
Sami mi geliyor? Ne oldu Muhammed?
Baba bilmiyorum.
Aa.
Glitchlendi.
Oo!
Hackerladılar Semih'i.
Semih hackerlandı.
Evet.
Ele geçirdiler Semih. Oo, ne oldu Muhammed, baksana.
Baba bilmiyorum bu ne?
Aman! Yeni bir yer açıldı. Gel şuradan coşacağız.
Baba.
İçeride çok güzel şeyler çıkıyor. 67 falan filan.
Baba bu lucky block ne?
Bilmiyorum, gel bakalım. Aa, şunları kır bakayım, içinden ne çıkacak.
6, 7.
250'lik mi? Efsanevi çıktı ama dandik bir şey çıktı. Güzel bir şey çıkmadı. Aa, o ne Muhammed, dev gibi.
Baba işte bunu kırıyor.
Dur bakayım. Ana 1700'lük.
Ha dandik.
Alacaksın mı? Neyse al.
Dandik.
Aa, şunu kır şunu.
Aa dur. Baba bunlar benim.
Şunu kır.
Bu benim.
Bakalım ne çıkacak.
Bu benim.
Hadi senin olsun.
Tamam aldım.
6000 2600'lük.
Baba 5520'lik buldum.
Oha, al götür, al götür. Al 5500'lük iyi.
Hacker olmasa baba bak.
2000'lik çıktı, 67 2000'lik.
Oha al.
Hacker 67 sende.
Hacker 67 mi?
Evet, bunu nasıl götüreceğiz? Bana yardım etmen lazım Muhammed.
Bilmiyorum ki baba.
Yol çok uzak, buradan oraya götüremem. Çabuk. Geliyor.
Baba dur. Bende de job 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 job.
Geliyor. Geliyor. Geliyor Muhammed. Tokadı yedik.
Tokatı yedin de baba ben de. Oo.
Hadi Muhammed yardım et. Gitti mi?
Tamam baba. Hemen ben bitti.
Götür onu başka bir yere.
Gel gel bana gel.
Götür başka bir yere, Muhammed geliyor.
Hayır hayır hayır. Beni alman lazım.
Muhammed hadi hadi hadi, az kaldı.
Hayır. Baba beni al.
Az kaldı, geçtim, tamamdır.
Hayır beni al. Hayır. Geçtik.
Geçtim bakayım.
Şurada bir tane gizemli var baba.
Hacker 67 bloğunu aldım, iyi. Bu da dur hemen geliyorum, dur.
Baba gel çabuk. Çabuk.
Bunu bıraktım yerine.
Beni koru.
Paraları toplayayım da güzel bir kazma alayım ya.
4 tane büyük lucky block çıkmış.
Muhammed 15 milyonum var, güzel bir kazma alayım mı?
Al. 15 milyon.
Hemen şuradan 10 milyonluk.
Bence 25 milyon.
Neyse aldım ya, bir şey olmaz.
<laughs> Evet.
Nasıl olsa geliyor patır kütür. Neredesin sen şimdi? Aa, dev çıktı, dev dev dev.
Baba dev onu alacağız. Onu alacağız.
Aa, siyah olan var, siyah siyah.
Ya siyah gerek yok ya. Siyah
Siyahtan daha güzel şey çıkmıyor mu?
çıkıyor da.
Sarıdan çıkıyor herhalde. Siyahtan mı çıkıyor, sarıdan mı en güzeli çıkıyor?
Birazdan hacker bitecekmiş baba.
2700'lük çıktı. Buradan ne çıktı?
Buradan bir şey çıkmadı şu an.
Dur bakalım ne çıkıyor buradan. Hadi bakalım, hadi bakalım, geliyor. 5000'lik.
Baba beni koru tamam mı?
Koruyacağım da bir şey yok önümde. Dur. Dur alma.
Baba.
7000'lik dur alma. Dur bir şey çıkartayım dur. Dursana dedim Muhammed, şunu alayım.
Baba.
Heh. Tamam çekiyorum bunu. Aa, çekemedim ki.
Aha. Aha.
Dur Muhammed şunu alayım da.
Dur bıraktım. Geç.
He, gel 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 gel. Al al götür.
Gitsin. Hayır al.
Muhammed.
Al hadi hadi. Yeni aldım.
Gel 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 gel. Ha tamam.
Evet baba.
Gel bakalım gel. Güzel bir şey çıkartmıyor. Semih güzel bir şey versene ya. Şu görünmez bloklardan güzel bir şeyler çıkıyor bazen ama. Dur bakayım. Oo 4000'lik. 4600. Muhammed beni koru. Koru beni.
Baba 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 baba.
Koru beni, koru beni. Süre bitiyor. Süre bitiyor, beni koru.
Tamam tamam baba. Baba koruyorum. Gel gel gel.
Nerede koruyun? Geldi, tekme attı bana.
Fuleri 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 fuleri.
Oo.
<laughs> Baba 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 baba.
Muhammed süre bitti. Muhammed süre bitti. Korusana.
Koruyamıyorum ki.
Aa, süre bitti.
Baba korudum.
Baba korudum. Baba beni alma baba.
Nerede korudun? Sana da şutladı.
<laughs>
5 kaldı. Ben bunu geçiremem.
Abi ben buradayım.
3, 2, 1, 0. Bitti.
Hayır.
Aa, ucunda kaldı ya. <laughs> Muhammed ucunda kaldı. Ben artık yaşamak istemiyorum. Bırakın beni burada kalayım.
Baba. Baba.
Baksana ne güzel olmuş. Mezar taşım da hazır. <laughs> Görüyor musun? Bak oyunmania temel oyunmania.
Baba hemen uyumun.
Aha yüzüyor bu. Aha gidiyor.
<laughs>
Aa, kalktım ayağa. <laughs> Evet sevgili canlar, bugünlük de muhteşem bir oyunun sonuna geldik.
Hadi baba.
Efe kardeşim de bizle birlikteydi. Çok güzel brain rotlar bulduk değil mi Muhammed?
Evet baba. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Abone ol, beğen, paylaş, yorumla. Bitmez macera bizde bolca. Senin hep yanında oyunmania.